Arkadaşlar bu pide harcı. Soğanı kavurdum, sarımsağı. Şimdi kıymalar kavruluyor. İçinde yeşil biber var. Şöyle kıymalar kavrulduktan sonra içine maydanoz ve domates atacağız. Şimdi içine biraz da salça attım. Katı yağ da attım arkadaşlar. Onunla da kavruldu. Şöyle pul biber, karabiber ve tuzum var. Onları ilave edeceğim. En kötüsü de <laughs> fırına gitmek dostlar. Çünkü içli pide olacak bu. Fırında kapatıyorlar hamurunu. Üşeniyorum doğrusu. Şimdi bir de domatesimiz ve maydanozumuz var. Onları da ilave edelim, daha canlı olsun. Bu şekilde kavruluyor. Biz artık fırına gitmeye hazır pide harcımız arkadaşlar. Yapı, yapıp da yiyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Hoşçakalın.